Geçtiğimiz yirmi yılda ulaştırma ve haberleşme alanında bu modelle otuz yedi buçuk milyar dolarlık yatırıma kavuşmuştur. Bay Kemal, bak bunları milli bütçeden yapmadık. Kendileri tedarikçi, aynı zamanda yatırımı yaptılar ve belli bir süre bunu işletiyorlar. Yapılan analizler iki bin yirmi dört yılında kamu özel ortaklığı projelerinin hazineye olan yükünün neredeyse sıfırlanacağını, bir sonraki yıldan itibaren de katlanarak artan bir gelir kaynağı haline dönüşeceğini gösteriyor. Tabii bu hesap sadece garanti rakamlarıyla ilgilidir. Yatırımın devreye girdiği andan itibaren devletin vergi, zaman, akaryakıt, bu noktada tabii akaryakıt tasarrufu ekonomik canlılığın getirdiği kazançlar başta olmak üzere elde ettiği gelirler kamunun kar hanesine hemen yazılmaya başlanmaktadır. Kamu özel işbirliği modeliyle iki bin üç iki bin yirmi bir yılları arasında hayata geçirilen yatırımların ülkemizin milli gelirine üç yüz doksan beş milyar dolar, üretime sekiz yüz otuz sekiz milyar dolar, istihdama bir milyon kişi katkısı zaten olmuştur. Bu katkı her geçen yıl artarak sürecek, işletme sürelerinin sonunda da yapılan eserler devlete geçecektir. Daha yeni bugün Adil Bey, Antalya ile ilgili tahsilatı yaptınız mı? Ne kadar? iki nokta yüz otuz sekiz milyar dolar Antalya Havalimanı ile ilgili biliyorsunuz. Dikkat edin, süreyi uzatma ihalesi yapıldı ve onun ilk taksidi iki milyar yüz otuz sekiz milyar do-, milyon dolar olarak hesaba girdi. Olacak. İş bilenin, kılıç kuşananın. Olay bu. Ayrıca bu modelle ülkemize kazandırılan büyük projelerin işletme süresindeki bakım, onarım, geliştirme maliyetlerinin yatırım bedelleriyle mukayese edebilecek seviyelere çıkabildiği de dikkate alınmalıdır.
Velhasıl neresinden bakarsanız bakın, ülkemiz için karlı, kazançlı, hayırlı, verimli bir yatırım modelini Türkiye'de etkin ve yaygın bir şekilde uygulamış olmaktan memnunuz. İstanbul-İzmir Otoyolu ve onun bir parçası olan Osman Gazi Köprüsü'nün işletme süresinde devlete sağlayacağı sadece K D V geliri toplam bir virgül üç milyar avrodur. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün ülkemize kazancının da sadece vakit, akaryakıt ve karbon salınımındaki azalım getirisinin yıllık dört yüz on beş milyon avro olacağı hesaplanmaktadır. Antalya Havalimanı'nın Aralık ayında yapılan inşa ve işletme ihalesinin toplam bedeli sekiz milyar beş yüz elli beş milyon avro işletme ve yedi yüz altmış beş milyon avro yatırım bedeli ile T A V Fraport iş ortaklığı kazanmıştı. İhaleyi kazanan firmalar işte bugün az önce ifade ettiğim rakamı ne yaptılar? Ödediler. Bu gelişmenin ülkemize ve devletimize ben tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Görüldüğü gibi kamu özel işbirliği projeleri bu ülkenin hiçbir vatandaşının cebinden haksız ve adaletsiz yere tek kuruş götürmediği gibi tam tersine hem yatırım modeli hem doğrudan ve dolaylı etkileri hem sonunda kamuya kalacak olması sebebiyle sayısız kazanç sağlayan eserlerdir.